Aa Sabiha, ne kadar değişik bir elbiseyle geldin karşımıza.
Efendim? Ya değil mi? Evet.
Arkanı dön bakayım. Dön, arkanı dön.
Kemeri saklamış.
Tabii şu an yaptı onu.
Evet.
Yavaş yavaş arkaya gel.
Aynen şurada otururken baktım yorum
Tabii şu an yaptı onu.
Çaktırmadan, çaktırmadan.
alınca gönderdim.
<laughs>
Sen öne getir ama kemerini. Tokanı getir.
Getireyim mi?
Tam oraya getir. Çünkü lacivertte sırıtmıyor.
Değil mi? Ben o kadar çok tedirginim ki şu an titriyorum.
Şimdi ne yaptın kendine Sabiha? Senin de ne yap? Çoraptan itibaren mi başlıyor bunların korseleri anlamadım. Hepsi gelmiş bu kadarcık olmuş.
Hepsi 36 beden gibi gözüküyor
Sende de bir
Büyük beden.
değil mi?
korse var.
Ay, var.
Yok gibi mi? <laughs>
Sevgili izleyicilerimiz, lütfen televizyonlarınızın alıcılarıyla, ayarlarıyla oynamayın.
Oynamayınız.
Çünkü gördüğünüz bir gerçek. Bu kızlar ne yaptılar? Bu kadar yiyorlar, yiyorlar, bu kadarcık yapıyorlar kendilerini korselerle.
Zaten ilk başta siz bana sormuştunuz Gülşah Hanım, demiştiniz ki buraya niye geldin? Sen niye geldin? O zamanlar kötü gidiyordum ya. Ben de demişim ki size kendimi bulmak için, kendimi yeniden şey yapabilmek için. Evet, ben artık kendimi bulduğuma inanıyorum. En azından kendimi seviyorum. Ben de Özde gibi yani bedenimden hiç şikayetçi değilim.
Güzel bir şey bu.
Hayır, zaten güzel duruyorsunuz. Bir de öyle çok acayip ve çok rahatsız edici falan bir durumunuz katiyen yok.
Evet.
Yani siz 42, 44, 46 beden olan genç hanımlar olarak her zaman söylediğimiz gibi doğru kombin, bu kilolarda, bu size'larda olan hanımlarımıza doğru kombin yapmayı uygulamalı bir şekilde gösteriyorsunuz. Bizim tabii söylediğimiz ölçülerde birleştirerek bu şekilde geliyorsunuz. Bir kere o ayakkabın inanılmaz kötü. İnanılmaz. Bu elbisenin altına asla olmaz. Bir ayağını öne çıkart ve çıkartır çıkartmaz da bir de fiyatlarını ver bize hemen.
Tabii şöyle ayakkabıyı göstereyim. Ayakkabım
Ah.
ve çantamı 100 TL yalvar yakar aldım.
Bir de.
Keşke almayaydın.
Ya evet ama ne anlatacağım, açıklamam var. Elbisemi 500 TL'ye aldım. Takımı da yalvar yakar hediye aldım çünkü hiç param kalmamıştı.
Bir kere bunun altına kesinlikle ten rengi olması lazım. Çünkü yırtmacı da var. Bacak boyunu kesmemesi gerekiyordu. Askıların çok kötü duruyor. Askılarını asla görmek istemezdim. Bu küpeleri mecburiyetten alıp takmışsın. Keşke takı aldım deyip çantana koysaydım. Bu halka halka yuvarlak küpelerle o olmaz yani. En azından takım var, eksiksiz geldim deyip onları kullanmasaydın. Saçına bir yan döner misin? Evet, oturmaktan o sprey, o saçlarda öyle bir katlanmış bir şey olmuş. Ama saçın modern duruyor.
Modern durmuş evet.
Modern duruyor, evet evet.
Eğer ki öyle kırılıp katlanmalar olmasa jilet gibi neden olmasın? Ayakkabın çok kötü, askıların asla olmaz, küpelerin kötü.
Elbisenin rengini kırmızıdan daha çok beğendim. Evet, bu kadar.
Bu arada ben bir şey söylemek istiyorum Gülşah Hanım. Ayakkabı siz ten dediniz ya, ben demek ki yine yanlış yapmışım.
Tonları tutmayacak ama lacivert.
Ben saten lacivert ayakkabı aradım çok.
Bunu da tutsa.
Hani ince bant lacivert aynı satende aradım.
Anladım. O çantanı bir arkaya al.
Bir arkada tut. Tonu tutmuyor elbette ama lacivert bir çanta.
Onu. Ama bak ne kadar klas duruyor şu anda.
Ama klaslık kattı
Evet, aynen.
O
tartışılmaz. O
Bu
ayakkabılarla tabii.
ayakkabılar zaten gözüm kanadı.
ayakkabılar değil.
Mümkün değil. Keşke nude da ten rengi bulamadın mı? Özde'nin ayağındakiler bile kurtarırdı.
Aynısından aldım. Sırf bacağım yürürken görünecek diye dedim daha en azından gösteriş.
Burada daha kötü görünüyor.
Evet işte bilemedim.
Burada en azından daha tenden gelip orada bir de çapraz bir bölüntü var.
İyice kesiyor.
Ve fakat bir ardı ardına gelmeniz iyi oldu. Çünkü aradan zaman geçse farkı çok ayırt edemezdik. Sende çok iyi duruyor elbise. Sana çok yakıştırdım. Evet, askıları keşke katlamış olsaydın. Ama fena değilsin.
Teşekkürler Kemal Bey. Bu arada ben bir şey size ikram edeceğim. Şunu vereyim Özde'ye de.
Ver ver.
Hani daha demin kilo demiştik ya Kemal Bey.
Evet.
Düğüne giderken ben de düğüne gidiyorum bakın. Çantamda. <laughs> Doya doya doymuyoruz. Hep yiyoruz, hep yiyoruz.
Sürekli atıştırma halindeler.
Evet, hep.
<laughs> Yiyorlardı.
Sürekli yemek halindeler.
Bir paketi de içeride aralarda
Sonra korselere giyip giyip 36 beden görüntüsüne giriyorlardı.
Sonra Kemal Bey nefes alamıyoruz. Kemal Bey çok canımız acıyor.
Ha.
yiyelim, sevelim kendimizi. Hem yiyoruz hem seviyoruz.
Evet.
Sağlıklı olduktan sonra kilolu olmanın pek bir sıkıntısı olduğunu düşünmüyorum.
Bravo.
Sağlıklı olduktan sonra.
Sağlıklı olduktan sonra.
Evet.
Evet.
Çok güzel bir laf.
Elbise üzerine çok iyi oturmuş. Ama ben bu elbise modelini sanıyorum sevmedim. Ceren'e göre daha iyi görünüyorsun. Çünkü balık gibi duruyorsun. Fakat o ayakkabılar ne Sabiha?
Ah Seray Hanım, bulamadım, aradım, ne kadar aradım.
Ah Sabiha! Bu ayakkabıları giyip giyip geliyorsunuz. Bu kaçıncı gelişiniz?
Evet.
Bu ayakkabıları laf söylüyoruz. Bir daha giyip geliyorsun ve yırtmacım var orada böyle volanlar ve ay gözümü alan kamaştıran bir ayakkabı.
Kalitesiz duruyor.
Bütün elbisenin renginden gelen kalitesini, zerafetini o ayakkabı ve o çanta ve o küpe yok etmiş.
Evet biliyorum.
Niye kendine bunu yaptın?
Evet biliyorum.
Niye bize bunu yaptın?
İşte biliyorum ama o anda bütçem sınırlıydı ve aradığım ayakkabıyı diyorum, aradım da bulamadım.
Özden'inki gibi bir şey alsaydın elbisen bir anda başka tarafa gidecekti.
Kasadan döndürdüm onu.
O ayakkabı, o çantayı alsaydın, Kemal çantayı gösterdi.
Evet.
Keza ayakkabı da olurdu.
Ayakkabı çıkartmak istemedim.
Neden olmasın?
Yoksa alacaktım onu da oradan da.
Tabii çünkü kuyruklu bir elbise kaldırırdı da platform.
Evet. Aynen.
Çok iyi olurdu. O yüzden Ceren'e göre daha iyi kombinin.
Çirkin durur diye almadım.
Fakat En iyi halinde değil yani.
Sabiha ne haber, nasılsın?
İyiyim hocam, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ ol canım. Ben volanı nasıl severim biliyor musun? Dümdüz bir kıyafette. Geçtiğimiz haftalarda Ertan Kayıtken kıyafeti Rabia giymişti. Volanı sadece bir tarafta. Arkaya doğru girmeden. Ertan zaten Türkiye'de volanlarda bir numaradır. Hep bu stili odur volan yaptığı. Bu askılar hayır. Volanlar çok fazla gelmiş. Ha gene giyemez misin? Giyersin. Farklı bir ayakkabıyla, farklı bir çantayla, şuradaki kemer. Aynı şeyleri konuşuyorum. Onun bir avantajı askıları yok etmiş. Doğru mu? Sen de askıları yok edebilirdin. Küpeler. Ya Sabiha ne yapıyorsun sen? Istranca'nın gene indin diplerine. Ben orada kamp yapıyorum şu anda. Görüyorum seni gene diplerdesin.
Hocam öyle demeyin ya, ne olursunuz.
Öylesin.
Ama vallahi oradan çıkmak için o kadar çok mücadele veriyorum ki.
Bugün... Ama bugün sen o kadar zevkli bir kızsın ki yerine göre. Böyle bir şey hepsi bu ayakkabıyla, yani ayakkabısız gel o zaman mesela.
Evet biliyorum hocam, bakın geliyorum, geldiğimin hata olduğunu da biliyorum.
Yani
Yani ben de bunun altına mesela bunu giymek istemedim. Aradığım ayakkabıyı ama bulamadım. Bulduğum ayakkabını da bütçem yetmedi. O yüzden de böyle geldim.
kalabalık bir davette iyi taşıyorsun, yedirirsin. Ama böyle bir boşlukta yediremiyorsun. Hadi tamam.
Hele moda yarışması programında hiç yediremiyorsun. <laughs> Doya doya modada.
Mümkün değil. Çok.
Yemedik.
<laughs> Puan furyası mı?
Evet.
2.
Teşekkürler Gülşah Hanım.
Sınırda değilsin, tam ortadasın. Sınırlarda olmaya özen göster. Anlatabildim mi?
Teşekkürler, anladım Kemal Bey.
2.
Teşekkürler Gülşah Hanım.
Istranca 2.
Seni yerine alalım.
Teşekkür ederim.
Efendim başvuru adreslerimiz doyadoyamoda.biz, talya@talyaprodüksiyon.com. 42 beden ve üstü hanımların başvurularını bekliyoruz. Sosyal medya adreslerimiz Instagram'ımız doya doya moda, Twitter'ımız doya doya moda TV8. Bize buralardan da ulaşabilirsiniz.